Selamun aleyküm. Arkadaşlar, üretmiş olduğumuz analar çıkmaya başladı çok şükür. Havalar biraz istikrarsızdı. Geciktirdik biraz belki ama çok şükür güzel analar çıkmaya başladı. Arkadaşlar, ana arı ticareti yapıyor insanlar. Ben çok üzülüyorum. Ana arı satılacak bir şey değil. Herkesin yapabileceği, üretebileceği, bir kovanda dahil üretebileceği <clears throat> bir durum. Kesinlikle çok kolay, herkesin üretebileceği ana arı bir durum. Hiç bilmeyen dahi kör bölme dediğimiz, yani atıyorum 8-10 çıta arada 2 çıtayla anayı alıp orada kalana 1-2 gün sonra anayı bile görmese baktığında memeleri dikmiş olur. Çünkü arının doğasında bu var. Yani kendi üretebiliyor. Anasız kaldı mı, eğer içinde de günlük larvalar falan varsa çok kolay. Biz mesela yeni başladı, çıkmaya başladı bizimkiler. İki kovanda 30-40 tane üretebiliyoruz ve görüyorsunuz analarımız böyle güzel, kaliteli, çok hızlı kata geldi. Daha uzun tabut kovanlarımız var. Onlarda da çok başarılı oluyorlar. Ben birkaç tane tabut kovan da deniyorum. Onlar da çok başarılı. Kat attığım kovanda gelişim %30 tabut kovan daha fazla oluyor. Sanırım yukarı çıkmayla ilgili, ikinci kata çıkmayla ilgili arı biraz zorlanıyor. Ondan tabut kovanda daha verimli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ana arılarımız, yani iki tane kovanda 30-40 tane rahat, basit bir şekilde ben miller yöntemiyle veyahut da kapakla her ikisiyle de üretiyorum. Çok basit. Kesinlikle ana arı alınıp satılacak bir şey değil. Herkesin üretebileceği bir şey. Bazen internette bakıyorum. İnsanlar o kadar abartılı anlatıyor ki, halbuki öyle değil. Kendisi üretiyor. Yani çok ufak tefek dokunuşlarla. Hatta hiç bilmeyen bir insan dahi arıyı, kovanı ikiye bölse, anayı bile görmese, diğeri yani anasız kalan, eğer günlük yumurtalarda neyde varsa ana böyle çıkartabilir. Ana çıkartıyor.
Onun için ben hep söylüyorum, ihtiyacı olan bu bölgede, Akdeniz bölgesinde yakın olan olursa almaya gerek yok. 3-5 tane, kaç tane ihtiyacı olursa ben hediye ederim. Çünkü çok basit ve kolay bir iş. Herkes arıcılığı yapabilir. Çok zevkli ve güzel, bereketli bir iş. Herkese tavsiye ederim.